Bir kral halkı için geniş bir yol yaptırmaya karar verdi. Yapımı tamamlanan yolu halka açmadan önce bir yarışma düzenlemek istedi. İsteyenin bu yarışmaya katılabileceğini ilan ettiren kral, yoldan en güzel şekilde geçecek kişiyi belirleyeceğini söyledi. Yarışma günü insanlar akın ettiler. Bazıları en güzel arabaları, bazıları en güzel elbiseleriyle gelmişti. Kadınlardan kimileri saçlarını en güzel biçimde yaptırmıştı. Kimi de yanlarında en güzel giyecekleri, yiyecekleri getirmişti. Gençlerden bazıları spor kıyafetler içinde yol boyunca koşmaya hazırlanıyordu. Nihayet tüm gün insanlar yoldan geçtiler fakat yolu kat edip tekrar kralın yanına döndüklerinde hepsi aynı şikayette bulundu. Yolun bir yerinde büyükçe bir taş ve moloz yığını vardı ve bu moloz yığını yolculuğu zorlaştırıyordu. Günün sonunda yalnız bir yolcu bitiş çizgisine yorgun argın ulaştı. Üstü başı toz toprak içindeydi ama krala büyük bir saygıyla yönelerek elindeki altın kesesini uzattı. Yolculuğum sırasında yolu tıkayan taş ve moloz yığınını kaldırmak için durmuştum. Bu altın kesesini onun altında buldum. Bu altınlar size ait olmalı. Kral gülümseyerek cevap verdi. O altınlar sana ait delikanlı. Hayır, benim değil. Benim hiçbir zaman o kadar çok param olmadı. Evet dedi kral. Bu altınları sen kazandın. Zira yarışmanın galibi sensin. Yoldan en güzel ve farklı geçen kişi sensin. Çünkü yoldan en güzel geçen kişi ardından gelenler için yoldaki engelleri kaldıran kişidir.